Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi bugün örgü örmeyeceğiz. Fakat örgüde en temel olan ilmek sayılarını belirleyebilmemiz açısından bir hesaplama yöntemi göstereceğim size. Bunu örgüye yeni başlayanların ya da örgüde çok ustayım ama bir türlü ilmek sayılarımı belirleyemiyorum diyenler için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi ben kendi yöntemlerimi uyguladığım bir video oluşturacağım. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi siz her ne örüyor olursanız olun, kullanacağınız ip ve kullanacağınız şişle belirlemeniz gerekiyor. Onun öncesinde şimdi bunun bir ölçü alma şeklini anlatacak olursam, şimdi burası bizim göğüs bölgemizi oluşturan yer. Şimdi siz birinin mutlaka aramızda terziye gidip ölçü verenler olmuştur. Şimdi siz çepeçevre gövdenin arka tarafına böyle kolların altından da gelecek şekilde göğüs bölgesini bu şekilde ölçeceğiz. Şimdi benim aldığım bir siparişim var. 90 santim geldi. Aslında 86 santim geldi ama ben 3-4 santimde kendim ekledim. Şöyle, şayet aldığınız ölçüden biraz daha salaş ve bol giyecekseniz mutlaka şöyle 4-5 santim eklemenizi tavsiye ederim. Hırka olabilir, kazak olabilir, yelek olabilir. Tabii bir anda üstünüze oturacak şekilde muntazam bir örgü istiyorsanız dikişe gidecek ve giyip çıkartırken de rahat hareket edebileceğiniz bir örgü elde edebilmek açısından ben mutlaka diyelim ki 86 santim aldım. Bir 3-4 santim de kendim eklerim. Çünkü dikiş yapacak, dediğim gibi giyerken çıkarken rahat etsin diye o şekilde belirliyorum. Çepeçevre ölçümüzü aldık. Benim farazi şeylerle anlatacağım burada, rakamlarla. Diyelim ki 90 santim aldım. Şimdi ben bu iple ve bu şişle örüyorum. Sizin ipiniz kalın olabilir, ince olabilir. Hangi ip ve şişle örecekseniz o ip ve şişle 20-25 tane, 30 tane neyse artık ilmek atın ve birkaç sıra örgünüzü örün. Şimdi ördükten sonra biz ne yapacağız? 10 santim için kaç tane ilmeğe ihtiyacımız var onu ölçeceğiz. Şimdi attığınız ilmek sayısı ve birkaç sıra ördünüz. Şurada 10 santim için kaç tane ilmeğe ihtiyacım varmış bakalım. Ben bu ilmek üzerinden tabii anlatmayacağım. Ben size sadece şu anda ölçüyü nasıl alabileceğinizi göstermek için birkaç sıra ördüm. Şu şekilde bakın. Alıyorsunuz.
10 santim tam nereye geliyor? Şuraya kadar geliyor. Kaç tane ilmeğe ihtiyacımız varmış? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Yani benim 10 santimimde 22 tane ilmek içeriyormuş. Şimdi ben bunu farz edelim ki benim kendi örgümde, şu anda elimde ördüğüm örgüden bahsediyorum. 10 santim ilmeğime benim 16 tane ilmeğim düşüyor. Ben şimdi 16 ilmek üzerinden anlatacağım size. Şimdi 90 santimi 2'ye bölüyoruz. 90 santimi 2'ye bölmemizin sebebi çünkü bizim ön ve arkada uygulayacağımız ilmek, yani iki parça öreceğimiz için ön ve arka olarak, o yüzden bu şekilde belirlememiz gerekiyor. 90'ı 2'ye böldüğümüzde 45 santim oluşturuyor. Şimdi benim 10 santim için toplamda 16 tane ilmek elde etmiştim, değil mi? 16 ilmek. Mesela bu şekilde olduğunu düşünelim. 45 santim için de şu şekilde yazdığımda 45 santim için kaç tane ilmeğe ihtiyacım var? Sorumuz bu. Şimdi burada küçük bir hesaplama yapacağız sizlerle. 45 santimi 16 ilmekle çarpıyoruz. 45 çarpı 16, o da eşittir ne yapıyor? Toplamda 720 ilmek yapıyor. 720'yi bizim 10'a bölmemiz gerekiyor. Çünkü içler dışlar çarpımı yapıyoruz ya bu şekilde. Elde ettiğimiz sonuçta 72 tane ilmek oluşturmamız gerekiyor. Şimdi bu 72 ilmekte tek parça örecekseniz, bakın yani kazak iki parça örecekseniz pardon, ön ve arkayı oluşturacaksanız hem ön için hem arka için 72 ilmekle başlamanız gerekiyor. Şayet öreceğiniz örgü sizin hırka veya yelekse 72 ilmek arkası için, 72'yi 2'ye böldüğünüzde de hemen toplamda 36 tane ilmeğiniz oluşturacaksınız. 36 ilmeği de ön parçanın bir tanesini, diğer 36 ilmekle de ikincisini başlayacaksınız. Yelek ve örgülerde de ön parçanızı ikiye bölerek belirleyecek. Yelek ve hırkalarda elde ettiğiniz ön parçayı ikiye bölerek elde edeceksiniz. Bu şekilde belirleyeceksiniz. Şimdi Toparlayacak olursak gövdeden ölçümüzü alıyoruz. Kaç santimse onu belirliyoruz. Belirlediğimiz santimi ikiye bölüyoruz. İki parça örgü öreceğiz çünkü. Ve ben bahsettiğim gibi belirlediğim örgüden birkaç santim fazla alıyorum dikiş ve rahat giyinip çıkartabilmek açısından. Şimdi hangi örgüyle öreceksek o örgünün ipi ve şişiyle 20-25 tane ilmek atıyoruz. Sonrasında 10 santime kaç tane ilmek düştüğünü buluyoruz ve kendi ilmek sayımızla işlemlerimizi yapıp bulduğumuz ilmek sayısıyla da örgümüze başlıyoruz. Benim bu videoyu çekmemdeki en büyük sebep örgülerde zaman zaman sorular alıyorum. Kaç ilmek başlamam gerekiyor diye. Umarım güzel ve faydalı bir video oluşturup sizlere sunmuşumdur. Sorularınızın cevabını rahat bir şekilde bulmuşsunuzdur. Abone olarak, beğeni ve yorum yaparak da kanalıma destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler.